Efsane Game'den herkese hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Emirhan.
Ben de Cihat.
Arkadaşlar size söz etmişimdir. Ee, bilmiyorum. Ee, demiş e, Cihat'la çekeceğim. Bu değildi. Yanlış şey server'a girdik lan. Ee, çıkalım hemen arkadaşlar. Ee, ben hemen video çekeceğim arkadaşlar. Ee, hiç bekletmeyeceğim sizi. Ee, en son dün koymuştum. Evimi tanıtmıştım en son size. Şimdi şimdi de e, bir şey yapacağız. Ben demiştim belki yirmi otuz dakikalık bir video yaparım ama yapamayacağım arkadaşlar. Neden? Çünkü işimiz var benim. E, bugün ne yapacağız yani? Kreatifte bir anlam çıkmıyor arkadaşlar. Ya da arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. E, çıkalım. E, nasıl desem ha, bu muydu ya? Ha, Survivor yapalım arkadaşlar. Daha eğlenceli olur.
Aynen. Creative'de bir anlamı kalmadı.
Aynen, kreatifte bir şey yapamıyoruz anla. Bu ne lan?
O ne lan harbiden de?
Onu arkadaşlar söylersen sevinirim. Bu ne? İlk defa görüyorum.
Herhalde ekiliyor. Ekiliyor.
Ekiliyor da yani, ona bir şey şöyle. Arkadaşlar e, bugün
Ha hani ağacın yapışkan şeyleri oluyor ya, herhalde onlar.
yok ya arkadaşlar e, bu, bölüm, bu bölümde amacımız ev yapmak olsun. E, belki evin içinden bir madene de iniş yaparız. Akşam olmadan bitirmeye çalışalım çabuk. Akşam olsa zombiler bizi beller yoksa. E, devam edelim arkadaşlar. Demiştim size, hatırlarsanız önceki bölümde, birinci bölümde arkadaşımı da alacağım yanıma dedim. Ve sözümü tut- tutmaya çalışıyorum. Ay tavuk. <laughs> Bakalım oynayalım.
Hı, çabuk ev yapmamız lazım. Yoksa akşam olacak.
Yok ya. Şu düz, şu kum. Ben şöyle kumsallara ev yapmayı çok seviyorum. Çünkü kumsal olunca şey de oluyor da. Şimdi ilk önce bir çevirelim arkadaşlar şunu. E nasıl çeviriyoruz lan? Ha. Çevir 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 full çevir. Sonra bunu yapmamız lazım. Bir tane crafting table ne? Creative table. Ne anladığını satayım, dilim, dilim dönmüyor.
Creative table.
Ha. Öyle diyorum da işte dilim dönmüyor. <laughs> Şimdi stick yapalım mı? Ya, yaptık gitti.
Stick.
Şimdi creative table mıdır artık? O ne lan? Şimdi bir tane şey yapalım.
Table.
Bir tane şey yapalım. Kılıç. Bir tane de bundan, bir tane de bundan. Üç tane geliyor tabii ki ondan da. Bir tane bundan yaparsak tam envanteri haç gibi bir şey olur. <laughs> Ee, biraz odun keselim istersen Cihat.
Kes.
Demiştim arkadaşlar, bir Minecraft hastası yanımda. Ee, biliyorsunuz tabii ki ben bunu ücretsiz e, öngeki bölümde size nasıl ücretsiz indirilir ve nasıl ileri indirilir oyunlar göster programını göstermiştim, yani sitesini.
Tabi o programı da ben verdim Emirhan'a.
Evet. Ben demiştim, arkadaşım önerdi demiştim size.
Ee, devam edelim. Yani böyle Minecraft'ta bir video çekerken bir amacımız olması lazım ya. Böyle bir anlam başlığına koyacağız ki amacımız olmayınca. Ama var ya öyle bir yere gelmişiz ki arkamız anasını satayım. Her yer orman. Aslında güzel yer ya. Beğendim. Böyle. Ee, arkadaşlar e, bilgisayarda oynasaydık e, ağacı bir ev yapardım kreatifte. <laughs> Kreatifte çünkü ağacı biraz hani böyle ilk günden falan yapamam ağacı ev. O yüzden kreatife girer, geçerdim. Ee, devam edelim, devam edelim, devam edelim, devam edelim. Şimdi ne yapalım? Buraya bir ev yapacağım lan. Dur şu kalan sen stick bir çık şuradan. Ya kardeşim. Hı. Şu kumu hemen, hemen temizleyelim. Hı. Şimdi şimdi devam edelim. Tamamdır. Bir dakika crafting table'dan bir şeyler yapalım bir dur. Ay domuzcuk gelmiş yanımıza. Şimdi ne yapalım?
Öldür lan onu. Gıcık oluyorum vallahi.
Domuz, oğlum domuzdan ne arıyorsun lan sen?
Gıcık oluyorum oğlum.
Domuzdan gıcık. Böyle bir şey. E nerede lan dur? Şey nerede lan? Wooden plank. Wooden plank. Ay ananı. Ben senin ta ananı. Ta ananı. <laughs> Şöyle yapalım ya. Hayır sakın yapma crafting. Oğlum bir şey nerede odun? Odun plank. Bak, bak. Ha envanter almamız lazım galiba. Öyle olabilir. Ha. Odun plank. Ana hepsini şey yaptım. Kreatifte, kreatifte iyice içine. Hayır Allah. Şimdi arkadaşlar şöyle başlayalım bir inşaata. Bu ne lan? Ben ne yaptığımızı bilmiyoruz anasını satayım. Bir dakika. Yanlış yaptım. Şöyle bir çıkayım da bir çıkabilirsem. Hı. Şöyle biraz yüksek yapalım ama arkadaşlar biraz uzun olabilir. Yani uzun sürecek. Çünkü Survivor'da oynuyoruz. Survivor'da oynuyoruz. Yani tablette bile oynayamıyorum arkadaşlar. Önceki bölümde bahsetmiştim size. Tablette oynamak genellikle zor geliyor bana. Çünkü ben hep yanlış yerlere koyuyorum. İnşallah arkadaşlar sesim güzel geliyordur. Önce, önceki bölümde hastaydım. Bazılarından kötü ses çıkıyordu. Ama şimdi güzel. Güzel. Düzenle lan.
Ee, bunu şöyle düzeltelim de şurası.
Düzeldin yani.
Evet düzeldim. Cihat da biliyordu hasta olduğumu. Galiba bilmiyordu. Aa inek.
Biliyordum biliyordum. Sesin çok kötüydü.
Evet. Arkadaşlar artık tüm videolarımı Cihat'la filan Cihat'la çekebilirim. Belki de kendim çekerim. Çünkü ama evet çünkü uzakta oturuyor.
Ben her zaman gelemiyorum yani.
Ee, devam edelim. Şu evimi bitirirsem var ya, bana bir bayram olacak da yanlış yapmışım şurayı. Bir tanesini boşa koymuşum. Arkadaşlar bilgisayarın bozuk olmasaydı gerçekten çok güzel olacaktı ya.
Ya G T A beş yüklemiş. Sonra bir bakmış yarın bozuldu.
Steam'den G T A beş aldım arkadaşlar. Ya galiba ondan değildir ya o. Bence bana göre ondan değildir o. Ya
Anca ondan kaldırmadı bilgisayar.
yok ya, Steam'den indirdim. Steam'den kaldırması lazım. Steam'den indirdiğime göre kaldırması lazım abi. Steam yani Steam. İndirmesi de Steam. Ya arkadaşlar ya sıkıntı etmiyorum. Ya Voltim'e de devam edeceğim. Çünkü Voltim'e artık devam edemiyorum bu lanet olası bilgisayar yüzüne. İnek yürü git şuradan inek. Sana binek. Tamam ya bitti bitti. Tamam bitti sayılır. Tamam bitti sayılır. Sadece şurayı bir tamamlasak. Tamam.
Şu inek de gitse bir sinirim oldu.
İneği sevmiyor ya. Terbiyesiz. İnekten ne arıyorsun sen? Şimdi hemen ne yapıyoruz biz ya? Gel sen bana. Amacımız bugün arkadaşlar, bugünlük amacımız ev yapmak gördüğünüz gibi. Biraz değişik renkli falan oldu ama bir şey olmaz. on yedi tane yeter değil mi lan tavanı kapatmaya Cihat?
Yeter yeter.
Yetmez. Yok oğlum yetmez.
Ha, aynen.
Yetmeyecek dedim. İnşallah arkadaşlar sesim kısık gelir. Ya ben yetmeyecek yetmeyecek ama iki üç dakika. O şey de yapmamız lazım.
Ne?
Evet.
Cam.
Sen böyle kalsın ha. Şöyle kalsın, ışık gelsin.
Ha bir tane daha var.
Şunu da şuraya kapatalım. Bak karanlık mı oluyor? Allah'ım ya.
Toprak kes bari orayı kapat ya.
Nereye oğlum? Yok ondan değil. Yani şimdi karanlık olacak ya, ışık gelmeyecek. O yüzden öyle kapattım orayı. Ha kapatmadım işte. Kapatırsam hiç ışık gelmeyecek.
Zombiler.
Ya başlarım zombilere.
Aa, şurayı kırmayalım. Tam öyle bir yer yapmışız ki. Oy, hızlı kararıyor. Vay dedi. Tamam sen de gel. Siz de gelin. Hemen evimize gidiyoruz ve kapı düşüyoruz. Ha. Oha, iki tane almışım lan ondan. Oha, iki tane geliyor ha.
Ne?
Bak bir tane kürek var, iki tane geliyor. Oyun hatası kesin. Oo. Arkadaşlar.
Güzel oldu o hata.
O da güzel oldu da şey. Ne güzel olmadı biliyor musun? Karanlık olması güzel olmadı şimdi. Kret, kret.
Bir yatak yapabilsek güzel.
Bir dakika, o değil de. Crafting table. Bak yine diyemiyorum. O nerede?
Kuru toprağı. Hı.
Şimdi ne yapacağız? Bir şey de yapılmıyor. Şey nasıl yapılıyor? Ee, cam yapmamız lazım bizim ya. Cam kumdan yapılmıyor mu benim bildiğim?
Evet.
E, cam yok.
Şeyde yapılıyor ama.
Ne?
Pişiriliyor, kızartılıyor.
Aa doğru ya. Pişiriliyordu. Hemen bir madene inek mi şuradan kanka? Arkadaşlar ondan beri bir video çekiyoruz. Güzel. Ama yirmi dakika olacak. Size söz, söz vermedim de yirmi dakika yapmayacağım. Söz versem.
Yani bir yarım saatlik videomuz olabilir.
Ben.
Yarım saate yakın yapacağız.
Şimdi artık madene mi insem ya? Ana maden şuradan doğru şöyle.
Dikkat et, örümcek çıkmaz.
Örümcek mi? Yok, dungeon bulmazsak çıkmaz. Ananın ellerinden nasıl gidiyorduk ha? Merdiven bu ne? Bu kum mu?
Hiçbir şey gözükmüyor ya.
Aynen orada biraz.
Işığını aç bari de bir şeyler gözüksün.
Ben ne yapıyorum lan? İyice ettik içine ya. Bir dakika bir dakika. Üç tane. Çıkarız inşallah üç tane. Ya arkadaşlar ya yanlış yaptık. Kusura bakmayın.
Kanki tablet P E S iki bin on bir indirdim. Açılmıyor.
Bu da yanında oynuyor. P E S on bir. Aynen ya. Nerede bir sorun var. Onu hiç sevmiyorum. Ay ananı babanı. Bazı zombiler kapıyı kırıyor. Ananı belledim. Anneanneni.
Oha nasıl girdi lan eve?
Ben açtım oğlum. Yoksa kapıyı kırıyor. Patates çıktı. Ay patates. Patates bir daha. Yok. Normal patatesmiş. Bak altın patatese benziyor.
Ee, e, Cihat diyor ki e, söyle arkadaşlara Five Nights çekebiliriz diyor. Ben zaten söylemiştim arkadaşlar onu size önceki videomda.
Bir dönem.
Ben söyledim Cihat, merak etme, çekeceğim. İkinci gecedeyim daha. Yani siz yokken ikinci gece geçtim. Ee, o yüzden çekeceğim yani, sıkıntı yok. Kafaya takmayın. Ben söz verdim yani. Ben kafaya yap, taktığım şey yaparım arkadaşlar. Onda sorun yok.
Ya bu bizim Emirhan'la ilk videomuz.
Evet. Ya ben normalde tek çekiyorum da e, Cihat'la ilk videomuz yani.
Yani
E, Cihat'la çok video çektik. Yani hep sesin, sesi falan kötü çıktı. O yüzden hiçbirini koyamadım. Belki size Minecraft Pocket mıdır artık, Pocket Edition mıdır? Onda sesini göstereceğim. bir nokta sekizde oluyor. Ananı var ya. Bunlar da bir gitmiyor ya. Difficulty ne lan? Ha. Şunu kapatacağım. Aa, kapalı zaten. Gelmemesi.
Kap- kapalı değil, kapalı değil. Açık, sonuna kadar açık.
Böyle kapanmıyor muydu? Bir dakika. Şunu yanlışlıkla şunu hareket ettik. Böyle kapanmıyor mu?
Tamam işte kapat.
Aa işte öbür türlü kapanmıyor. Aa gitti. Siz kimsiniz oğlum ya? Daha demin anasını satayım altıma sıçıyordum şimdi. Ya bir de yatak yapması çok sıkıntı ya. Şimdi koyun falan vardı da sabah inşaat yapmamız lazımdı. Çünkü videom ya, yarım saat olmadı, kusura bakmayın. Bir yirmi saat, dakika falan. yirmi saat neden çıktı ya, yirmi dakika. Çünkü am- hemen akşam oldu. Yani bir amacımız olmadı. Bir yerden gidecektik. Ee, ne lan? Madenciliği falan. <laughs> Şey, madenciliği yapar, yapacaktık da. Arkadaşlar e, bir bölümün daha sonuna gelelim arkadaşlar. Herkese görüşmek üzere. Ee, ön, bir sonraki videomda kaldı, buradan kaldığım yerden devam edeceğim arkadaşlar. Görüşmek